Arkadaşlar ben Bektaş. Bugün bu paçık ile ilgili bir konuşmayı anlatacağım. Öncelikle bu paçık yapan arkadaş yaptıktan sonra bir sorun çıkardı. Sonra sizi için ikna etmeye çalıştık. Emeğimize karşılık lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kardeşim e, kesinlikle yazdığım kağıttan okumadım. Sabah yeni kalktım. Daha cümleyi bile birleştirmedim. Neyse arkadaşlar, siz anladınız konuyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra videoyu izleyebilirsiniz. Hadi ben kaçar, kendinize dikkat edin. Hadi bay bay kardeşim.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
This is the future.
Su koy. Yok. Hayır.
Human error.
Yedim abi de işi. Aha adamın derini yok.
Evolution.
Harbi lan.
This is the future.
Derisiz de girmezsin ama yani. Alırsın lan. Aldın aldın. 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 Sen de. G G. G G.
Kaç kaç tane kanka, dur sana paylaşayım bekle. Bekle.
Can Esel diyor ki beni de o da çekin.
Bekle. Ee, sana bir yirmi k göndereyim.
Can.
Oğlum ya elli beş K'lık duel giriyorum, info veren yok, ikisi de A F K. İnşallah adam diyasettir ha. Dedi diyaset geleceğim. Diyaset gelmemişse de geleyim değil mi? Bir şey demiyorum.
Geldim.
Kanka duel girdim.
Gözükmüyor.
on saniye gelir.
This is the future. Human error.
Yine diyaset gelmiş lan.
Evolution.
Bu sefer hesap değişmiş. Cidden bu arada rich açmış adam.
This is the future.
Ben dedim o çok iyi oynuyor ya.
Çok iyi değil kanka, biraz önce duel geldi, dokunamadı çocuk. Yani dokunamadı dedim de.
Evolution.
Baksana abi uzaktan vuruyor. Dokun falan diyor da kesin hesap değişti. Lobi çekti bu enayi.
Yine öldü. Kafasına koy yine.
Ee.
G G.
Setleri alamadım da dur alayım. Oğlum bu çocuk çok gaza gelmiş ya. elli beş kalk falan kafa tutma abi. Çok gaza gelmiş değil mi kanka?
This is the future.
Öyle gaza gelir.
Baran Efe çetin, bu çocuk oynamayı bilmiyor. Panturu falan geliyor. Enayi ol enayi bu. Bu bir vs bir ve deyip üç vs bir geliyor. Kanka çocuk her saniye enşiyor.
Evolution.
Baran Efe çetin.
Lan Diyaset geldi Bektaş.
Geldim, geldim enşiyim.
Yok yok.
Geldim. Jose gir gir.
Amına koydum. Derin yok, senin vereceğim botu sikeyim.
Tamam tamam gel gel gel. Gel gel gel.
Atla atla atla.
Nereye götür abi?
Tekte tekte. Ananı sikeyim, öldüm öldüm.
Vurdum vurdum, ölüyor ölüyor ölüyor. Öldü tamam.
Öldüm. Allah Allah Allah.
Al al.
Kılıcını aldım. Yukarı bak yukarı, dur dur. Su koymamız lazım. Suyu alayım. Ne siktir. At itemleri hemen.
Chest.
Dikkat et bak, her an kafamıza titan gelebilir.
Tamam enşi.
Enayi City. Kestiğimiz yerdeler.
Geldim adam. Bir dakika.
Hızgıcı yok, hızgıcı yok. Girdim içine.
Gir gir gir. Gir gir gir. Al tek al tek al.
Dokunamıyorlar. Yedi yedi enç yedi enç yedi.
Ben de yedim, ben de yedim.
Kendini falan oturtturdu. Abi mal mal.
Adam en sonra ateş içiyor.
Yavaşlık da attım.
Bu adam tekte kanka.
Tam tam bu enayi bu enayi.
Bu da enayi de.
Ben buna zehir falan attım.
Adam biraz sonunda. O enayi de kanka. Ee,
Teki aldım teki aldım.
tamam al helal.
Ananı. Yemek yiyeceğim.
Oğlum diğer adam.
Derini yok. Asit hız gücüm bitti. Bekle hız içeceğim sonra güç.
Çıktım ben işte, bekle kanka yine. İçip yok.
Kanka kestim mi onu? Teki oturdu. Benle aynı ağa girmeye çalışıyor. Hadi öl.
Abi bu bu gitti kanka, tekne girdi.
İkinciyi yedi. İkinciyi yedi.
Tamam. Bu çok yiyor, bu çok yiyor, bu çok yiyor. Zehir attım adamın kafasına.
Bana da geldi oğlum otuz saniye.
Tamam bu çok yiyor. Kafası bana ende kol attı.
Ananı sikeyim.
Vur vur vur.
Oğlum saf enayi.
Bu çok yiyor kanka, bu çok yiyor. Mal mal.
O beni oturdu. Lan ölüyorum iki kalp.
Sattı arkadaşlarım, sattı sattı. Vur kritiği vur.
Çıkarma çıkarma. Yanları falan ağa koy. Aha S.
Vur vur vur. Hadi al al.
Tam atıyorum itemleri. Tam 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 kökle kökle kökle.
Tamam aldım her şeyi aldım.
Asiktir arkadaş orada.
Arkadaşı orada, arkadaşı orada.
Burada potları da alalım.
Tamam yerli.
İçiyorum.
Direkt gir, direkt gir. Batıya doğru ilerle, batıya doğru ilerle. Ben yemek, yemek yedim.
Gel gel gel, adam önde, adam önde.
Geliyorum geliyorum. Bektaş, Bektaş alırsın hemen.
Olta makrosu yok, olta makrosu yok.
Geliyorum.
Arkada Özcan helal be.
İçtim geldim.
Helal Özcan, adam bayıldı.
Açtı Dragon Ball girdi Özcan abi. Senin piçin girdi.
Lan Dark Stere'ye bandalıyorum. Pardon hacı.
Lan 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 bana gelin, bana gelin.
Geliyor. Bekle bu adam tekte.
Zehirim var.
Vur adamı. Teke girdi, yine girdi.
Kanka benim zehirim var. Benim ölme ihtimalim çok yüksek.
Nes girdi. Nes. Zehir atıyor hepinize.
Ben zehir yedim. Bir buçuk.
Oğlum bir dakika ben de yedim. Bu adam bayıldı ama. Öldüm lan ben. Yarım kalpten döndüm.
Nasıl lan?
Bektaş kaç sen, ben Nes'le birbirimize girdik biz.
Aşağıda ben var, girmeye çalışıyorum.
Ben de geldim. Ben yarım kalp.
Emre kaç yapacağım mı?
Öldüm. Öldüm. Öldüm amına koyayım ya.
Bektaş oturtur.
Kanka.
Zehirim var, giremem.
Ya gir kankam, zehri siktir et onu.
Tamam, gücünü giriyorum.
İçeri kesiyorum. Abi keşke Ender Pearl'üm olsa. Abi on tane setsiz
Oo ben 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 ben.
Geldim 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 geldim.
Sen niye hareket etmiyorsun?
Acil gel ama acil gel. Acil gel envanterimde.
Abi Kenan neden yüz tane setsiz target atıyor?
Ben buyum, ben buyum. Oturtturdum.
Gir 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 kritiğe gir kritiğe.
Öldü, öldü. Öldü.
Abi sessiz aldı, lobi çekti.
Her şey. Kaç.
Kanka beni koruyun.
Kaç sessizler aldı.
Beni koruyun artık. Beni koruyun. Setsizleri kesin. Hey.
Kaç ama.
Ödün abi buradayım, buradayım, tutuyorum.
Ya abi setsizleri kessenize bir.
Arkasını tuttum. Tuttum, arkasına A koydum.
Özcan kaç kaç.
Kaç.
Ya öldüm ya.
Anasını siktim. Ben de öldüm.
Bektaş, Bektaş kaç.
Bana hiçbir şey gelmedi hepsi.
Emre senin gibi geri zekalı yok. Bak senin adamın adamın önün senin önünde adam var.
Fatih'te.
Onu kesmiyorsun, geliyorsun bana vuruyorsun ya. Sen sen nasıl bir malsın ya?
Ben mi?
Evet.
Bu mal gene niye girmiyor içeri?
Potum kalmadı diyorum. Potum potum. Şunu kafana sok.
Ben onu öldürüyorum.
Aga peki çok mu koyuyor az mı sana? Yani
Bana hiç koymuyor ki.
hiç koymuyor yani acımıyor mesela.
Ben... Acımıyor kanka. Niye acısın? Ben kendim basıyorum, kendim satıyorum.
Aga şimdi.
Özcan abi sen P dün gece Özcan abi dün sen kaç tane set bastın?